Merhaba, bugünkü videomuzda Yunanistan'ın Golden Visa programını değerli Ayşegül Hanım'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ayşegül Hanım, Yunanistan Golden Visa nedir? Kısaca bize anlatır mısınız?
Yunanistan Golden Visa'sı Avrupa Birliği ülkelerine serbest dolaşım hakkı sağlayan bir programın genel adı aslında. Yunanistan'dan konut alımı yoluyla 250 bin euro değerinde minimumda alacağınız bir konutla birlikte Golden Visa'ya başvuru sağlayabiliyorsunuz.
Teşekkürler. Peki kimler bu programa başvurabilir?
Bu programa 18 yaş üstü olan herkes başvuru sağlayabiliyor. Temiz bir sabıka kaydının olması yeterli. Ödeme tabii ki yapabilecek kişiler başvuru sağlayabiliyorlar. Ve programın aslında en büyük avantajlarından bir tanesi de programın çok geniş aile bireylerini kapsıyor olması. Yani asıl yatırımcı bir konut aldığı takdirde evli ise eşi, 21 yaş altı çocukları, anne babası ve eşinin anne babası da bu programdan faydalanabiliyor.
Peki oturum izni ne kadar geçerli ve sürekli kalmak gerekiyor mu?
Güzel bir soru aslında Tuğba. Oturum izni 5 yılda bir yenilenmesi gerekiyor. Evi elinizde tuttuğunuz müddetçe, yani konut sizde kaldığı müddetçe, tapusu sizde olduğu müddetçe oturum izni sürekli yenilenecektir. 5 yılda bir sadece bunu revize etmeniz gerekecek. Yani yenileme yapacaksınız kartlarınız için. Onun dışında sürekli bir oturum izni sağlıyor.
Vatandaşlık almak mümkün mü?
Programda vatandaşlık almak mümkün aslında. Fakat şartlar biraz daha değişecektir. Ne gibi? Biraz kıyaslayarak gidelim. Oturum izniyle vatandaşlık başvuru süreçlerinde neler yaşayacağız? Oturum izninde orada bulunma zorunluluğumuz yok biliyorsunuz. Fakat vatandaşlık gibi bir düşüncemiz varsa belirli bir süre orada oturmuş olmanızı öngörecektir hükümet. 7 yıl sonra başvuru sağlanabiliyor. Bu 7 yıl içerisinde de 180 gün Yunanistan'da bulunma zorunluluğunuz olacaktır. Tabii sadece bununla da sınırlı değil. 7 yıl sonra başvurunuzu değerlendirmeye alacaklar. Başvuru yaptıktan sonra bunun akabinde bir dil sınavına ve genel kültür sınavına tabi tutulacaksınız. Bunlardan da eğer başarılı olunursa vatandaşlık süreci başlayacaktır.
Evet. Yatırım yapılan gayrimenkul kiralanabilir mi?
Yatırım yapılan gayrimenkul tabii ki kiralanabiliyor. 31 Ağustos 2024 tarihine kadar Airbnb yapılabiliyordu. Fakat daha sonrasında Golden Visa için alınan mülklerde Airbnb yapılması, yani kısa dönem kiralama yapılması yasaklandı. Bu yüzden uzun dönem kiralama yapılabilecektir.
Golden Visa ile çalışma izni de veriliyor mu?
Yunanistan genelinde çalışma iznine sahip olmuyorsunuz. Fakat Avrupa Birliği ülkelerinde, diğer Avrupa Birliği ülkelerinde çalışma iznine de başvuru sağlayabiliyorsunuz tabii ki.
Güzel. Programın avantajları nelerdir?
Dediğimiz gibi aslına bakarsan Tuğba, birçok Golden Visa programı var. Fakat en çok avantaja sahip olan program sanki Yunanistan Golden Visa'sı. Neden? Çünkü birincisi genel Golden Visa kuralına göre Avrupa Birliği ülkelerine vizesiz seyahat imkanı sağlıyor. Şu anda en güncel sorunlardan bir tanesi aslında. Bunun dışında bütün aile bireylerini kapsıyor olması çok tercih ediliyor olmasına sebep oluyor. Nedir bu? Asıl hak sahibi eşi, 21 yaş altı çocukları, asıl hak sahibinin anne babası ve eşinin anne babasını da kapsıyor olması. Burada aman şuna dikkat edelim. Hep bunu vurguluyoruz. Kardeşler bu programdan yararlanamıyor maalesef ki. Onun dışında tabii ki Avrupa Birliği standartlarında bir eğitim imkanı, sağlık hizmetlerinden faydalanma, bunları sayabiliriz. Bunun dışında orada bulunma zorunluluğu istemeyen bir program. Aslında en güzel taraflarından bir tanesi de bu.
Evet.
Bunun dışında Euro bazlı kira getirisi elde ediliyor ve evimiz Euro bazlı değerlenme, artış sağlayabiliyor.
Harika. <laughs> Peki riskler ya da dikkat edilmesi gereken hususlar var mı?
Dikkat edilmesi gereken hususlar var. Risk demeyelim biz buna. Neden? Çünkü programın çok büyük riskleri yok yani. Program genelinde bir risk yok açıkçası. Çünkü bir mülkünüz var. Bu mülkünüz siz hayatta olduğunuz müddetçe sizin artık. Herhangi bir elden kayıp etme gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken hususlar şunlar. Birçok Golden Visa'ya uyumlu daire diye reklamlar dönüyor.
Evet.
Sosyal medyada vesaire yerlerde. Burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Bu mülklerin dokümantasyonu tam mı?
Hı hı.
Özellikle biz görüştüğümüz müşterilerimize, yatırımcılarımıza bunu söylüyoruz. Bir mülk alacaksanız ruhsatı hazır mı? Dokümantasyonu tam mı? Çünkü bunlar süreçleri etkileyecek faktörler. Eğer ki bir mülkün ruhsatı henüz çıkmadıysa ama satışa çıkarılmışsa burada bir risk söz konusu.
Hı hı.
Çünkü ruhsatın çıkmasını öngöreceğimiz bir tarih yok. Bu 2 ayda sürebilir, 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda. Tabii ki bu doğal olarak Golden Visa sürecini etkileyecektir. Aslına bakarsan güzel bir soru. Neden? Çünkü bize gelen birçok talep arasında şöyle diyorlar. Ya süreçler çok uzun.
Evet, eğer dokümantasyonu tamamlanmamış bir mülk üzerinden işlemler başlarsa süreçler uzayacaktır.
Evet.
Ama bizim bu konuyla ilgili uzman ekibimizde yaptığımız çalışmalarda portföylerimizi seçerken mutlaka ve mutlaka dokümantasyonu tamamlanmış, ruhsatı çıkmış, bunları görüyoruz, bunları okutuyoruz. Kesinlikle avukatlarımız aracılığıyla. Evet, burası tamamıyla uygun, çok kısa sürede Golden Visa başvurusuna gidilebilir denilen mülkleri biz müşterilerimize, yatırımcılarımıza sunuyoruz.
Evet. Peki Yunanistan Golden Visa Portekiz ile kıyaslandığında hangi açılardan farklı?
Şöyle, bilindiği üzere aslında bu Golden Visa programları en şaşalı dönemini bundan bir 7-8 yıl önce yaşadı.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de Portekiz'di, İspanya ile birlikte. Gayet güzel programlar öngörüldü, sunuldu ve bunlardan yararlandı birçok yatırımcı. Şu anda hali hazırda konut alımı yoluyla yok. Böyle bir başvuru imkanı sağlanmıyor. Buralarda devletin öngördüğü şirketlere yatırım yaparak Portekiz'de, İspanya'da kesinlikle kapatıldı. <clears throat> O yüzden Portekiz'de 500 bin euro karşılığında bir yatırım yapılarak 5 yıl oturum izni alınabiliyor ve 5 yılın sonunda da vatandaşlığa başvuru imkanı sağlanabiliyor. Yunanistan'dan farkı vatandaşlık da sunuyor olması. 5 yıl sonra bu vatandaşlık hakkını elde edebiliyorsunuz. Çok daha şartları esnek olabiliyor. Fakat Yunanistan'da bu 7 yıl sonra başvuru yapılıyor. Yapıldıktan sonra değerlendirmeye alınıyor. Onaylanırsa devlet tarafından vatandaşlık hakkı elde ediliyor. Ama Portekiz'de böyle bir durum söz konusu değil. Direkt başvuru sağlayabiliyorsunuz. Bir de fiyatlar farklı. 500 bin euro Portekiz, Yunanistan 250 bin euro minimumda konut alıyorsunuz.
250 bin euro.
Açıkçası söylemek gerekirse burada Golden Visa'yı bütün programların tabii ki birbirine oranla farklılıkları olacaktır. Avantajlı, bütün programlar da avantajlı. Burada önemli olan husus bizim ihtiyacımıza hangisi karşılıyor, hangi program karşılıyor? Ben bir mülk aldığım zaman kendimi daha güvende hissedeceksem tabii ki mülk almaya yönelmeliyim. Ama bir devlet tahviline eğer ki yatırım yaparak kendimi daha rahat hissedeceksem tabii ki oraya yönelmeliyim. Dediğim gibi ihtiyaçlar, istekler ve bakış açısıyla orantılı bir durum.
Evet. Peki <clears throat> Letonya Golden Visa Yunanistan'a göre nasıl bir seçenek?
Evet, Letonya son zamanlarda çok fazla duyduğumuz, reklamlarının döndüğü bir Golden Visa programı.
Evet.
Ondan da biraz bahsedelim. Letonya'da 4 farklı yatırım seçeneğimiz var, program seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi de yine konut alma yoluyla Golden Visa başvurusu yapabilme. Burada da fiyatımız 250 bin euro.
Hı hı.
Letonya'da da 250 bin euro, Yunanistan'da da 250 bin eurodan başlayan fiyatlar mevcut. Fakat Letonya'da konut yatırımı tabii ki biz yatırımcılarımıza yine soruyoruz. Yine aslına bakarsan aynı noktaya çıkıyor. İhtiyaçlarınız neler? Sizi memnun edecek yatırım amacı nedir? Bu çok önemli. Orada konut almayı mı tercih edersin Ayşegül diye sorarsanız ben Yunanistan'dan konut almayı tercih ederim. Çünkü neden? Geri dönüşüm süreci çok daha önünü görebileceğiniz bir durumda ve biraz daha getirisi yüksek Yunanistan açısından. Letonya'da biraz daha dar bir kesim olduğu için orada yükseliş oranları da tabii ki düşük olacaktır. Burada devletin belirlediği bazı şirketler var ve fon alım yoluyla özellikle Golden Visa başvurusu yapılması söz konusu. Bu konuyla ilgili de eğer ki bütçe kısıtlamamız varsa tercih edebileceğimiz bir program. Çünkü masraflarla birlikte maksimum 95 bin 100 bin euro civarında bir bedel ödeyerek Golden Visa'ya sahip olabiliyoruz. Bir fona yatırım yapıyoruz. Burada da 5 yıl süreli bir yatırım söz konusu. Oturum iznimizi alıyoruz. Aslına bakarsanız Letonya'da Golden Visa alma süreçleri biraz daha kısa. Çünkü çok fazla talep olmadığı için o bölgelere işlemler bir de kısıtlı limitler dahilinde yapılıyor. Yani orada devletin belirlediği şirketler belirli kontenjanlarla kişi sayısını belirliyor ve buna göre hareket edildiğinden dolayı bir yoğunluk söz konusu değil. O yüzden daha kısa sürede 4-5 ay maksimum gibi bir süre içerisinde Golden Visa sahibi olmamız mümkün Letonya'da. Bunun dışında Yunanistan Golden Visa'sı ile kıyasladığımızda aslında yine Yunanistan Golden Visa'sının avantajlı bir tarafı ortaya çıkıyor. Bulunma zorunluluğu istemiyor Yunanistan ama Letonya bulunma zorunluluğu istiyor.
Evet.
Tabii ki bu bulunma zorunluluğundan kastımız <clears throat> yılın yarısı değil. Ama belirli sürelerde orada bulunmamız gerekecektir. Bunun dışında aile bireyleri kısmına geldiğimizde yine Yunanistan'la kıyaslayalım. Yunanistan'da daha geniş bir yelpazemiz söz konusu, biraz önce de bahsettiğimiz gibi. Fakat Letonya'da 18 yaş altı sınırlaması da düşük, yaş sınırlaması. 18 yaş altındaki çocuklar, eşler dahil olabiliyor. Anne babalar bu programa dahil edilemiyor.
Evet. Peki Yunanistan Golden Visa'nın en önemli avantajları nelerdir?
Biraz önce de bahsettik, bulunma zorunluluğunun olmaması. Tabii ki bunların en tepe avantajı Avrupa Birliği ülkelerine vizesiz seyahat edebilme özgürlüğü.
Size seyahat. Yüksek bir hayat standartı sunması.
Aynen öyle. Bunun altındaki avantajlardan bahsedersek bulunma zorunluluğunun olmaması, bunun dışında yine 7 yıl sonra vatandaşlığa başvuru imkanı sağlıyor ama kesinlik yok. Geniş bir aile bireyi kapsama yelpazemiz var. Eğitim olanakları, sağlık imkanları, iş imkanları vesaireler programın avantajları arasında.
Evet. Peki bu programın dezavantajları ya da şöyle diyelim sınırlamaları var mı?
Programın Yunanistan Golden Visa'sının dezavantajları yok.
Yok. Harika. <laughs> Evet.
Bunu net bir şekilde söylüyorum. O yüzden de çok fazla revaçta.
Hı hı.
Özellikle diğer programlarla kıyasladığımız zaman yine aslına bakarsan Tuğba, Türkiye'ye yakınlığı da çok büyük bir avantaj.
Evet, komşu ülkemiz.
Aynen öyle. Komşu ülkemiz, aynı kültürü paylaşıyoruz. Tarihsel süreçlerimiz hemen hemen aynı sahnede gerçekleşmiş. O yüzden bir kültür giriftliği söz konusu. Bu da bizi mutlu ediyor aslına bakarsan. Neden? Çünkü konut alıyorum sanki İstanbul, Bursa'dan konut alıyormuşum gibi hissettiriyor.
Evet.
Tabii ki burada hukuki süreçler farklı. Bir konut alıyorsunuz, tapu süreçleri farklı, vergilendirme süreçleri farklı. Ama oradaki asıl içimizde yatan duygu, evet bir evim var ve ben buradan arabaya da atlayıp gitsem o evimi görebilirim.
Hı hı.
Özgüveni. Güvenli bir liman. Avrupa Birliği ülkesinde bir dairem var ve bana çok yakın. İzmir'de yaşıyorsam Karşıkıyım.
Evet.
İstanbul'daysam arabayla binip gittiğim zaman zaten Selanik 6-8 saat arasında değişiyor.
Hı hı.
Atina uçakla günün hemen hemen her saatinde uçuş söz konusu.
Uçak var zaten.
1 saat, bazen 1 saat 10 dakika. O yüzden avantajlı olması, bu bölgede olması dairemizin, evimizin, konutumuzun avantajlarından bir tanesi. Dezavantajımız yok.
Hı hı.
Burada genellikle dezavantaj gibi gelen sorulardan yine aklımıza geldi.
Evet.
Acaba ben burada evimi aldıktan sonra sistem değişirse ne olacağım?
Evet.
Sistem değişirse hiç korkulmasın. Avrupa Birliği standartlarında bir hukuk sistemi söz konusu.
Hı hı.
Eviniz sizin adınıza kayıtlı, hiçbir hak kaybınız yok. Golden Visa'nızı aldınız. Edinilmiş haklar Avrupa Birliği standartlarında hiçbir şekilde geri alınamaz. Çok çok ayıplı bir durum söz konusu olmadığı müddetçe yatırımcı tarafından yaşanacak bir adli sicil gibi bir problem söz konusu olmadığı müddetçe verilmiş hak asla ve asla geri alınamaz.
Peki.
Sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gördüğünüz gibi Yunanistan Golden Visa yatırım eşiği, aile dostu yapısı ve hızlı süreçleriyle Avrupa'daki en ulaşılabilir programlardan biri. Ama her yatırımcının profili farklı olduğu için programlar da kişiye göre analiz edildi. Ayşegül Hanım'ın ağzına sağlık. Bir sonraki videoda diğer Golden Visa ülkelerini daha derinlemesine işleyeceğiz. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.